Ne oldu ya? Saat geldi mi? Ah. Abi bu saatte balon mu olur ya? Balon mu olur bu saatte ya? Kalkalım hadi. Valla şu anda sabah saat 5'i 20 geçiyor. Ve gerçekten of, yani çıktık gidiyoruz abi yani. Balona. Balon. Bu arada inanılmaz bir otelde kalıyoruz. Sacred House diye bir otelde kalıyoruz. Yani Kapadokya'ya gelirseniz, burada kalamıyorsanız bile ya kesinlikle bir gelin bakın yani, böyle bir yer. Samimi söylüyorum, yok ya. Ya bakalım. Hadi bakalım başladık. Şimdi ben daha önce hiç şey yapmadım ama Müge yaptı daha önce. Merhaba desene.
Merhaba.
<laughs>
Evet, ben yaptım bu ikinci eziyet. <laughs> Ama çok güzel oluyor yani, çok değiyor. Böyle sabah kalkarken birazcık kötü hissediyorsunuz kendinizi.
Ya evet yani kalkana kadar değil mi her şey? Hı hı.
Allah'ım ben ne yapıyorum, deli miyim falan diyorsunuz. Ama o balonları yukarıda görünce o gün doğumunda efsane güzel. Herkese tavsiye ederim. Emeksiz yemek olmaz.
Evet iyi dedin. Vallahi gerçekten iyi dedin hayatım.
Öyle yani. Ben maskemi takayım da.
Bence maskeni tak. Bakalım yani gidiyoruz şimdi. İşte bekliyoruz. Burada sistem şöyle oluyor, onu da söyleyeyim. Bu balonlarla ilgili.
Sabah saatleri çok soğuk oluyor. O yüzden çok kalın giyinmek lazım.
Evet.
Yani bildiğiniz buz gibi oluyor.
Bayağı kış yani bile yani şu anda.
Şu an hava da serin.
Yani hakikaten havada çok serin yani. Bir de bugün ayaz da var yani, hiç bulut da yok mesela şu an gökyüzünde.
Evet.
Yani hakikaten ayaz da var dışarıda şu anda. Yani şöyle söyleyeyim. Bu balon işinde de hakikaten şey yapın yani. Ne o? Biraz
Geliyor geliyor.
böyle ne derler ona?
Servisimiz geliyor.
Pazarlık falan filan yapın. Bizim araba geliyor anladığım kadarıyla. Sizi geliyorlar bu böyle almaya. Neyse binelim inşallah. Hadi bakalım. Gidelim. Kazasız belasız. Şimdi sesim ne kadar geliyor bilmiyorum ama şimdi burada bir şeyler oldu. Bizi buraya getirdi. Biz arabada ya kaç kişi geldik bilmiyorum yani. Ya bilmiyorum, 19 kişi bindirebilirim dedi şoför. Ben dedim ki bindiremezsin dedim 19 kişi. Tartışma oldu zaten. Bayağı bir tartışma oldu. Ya bu iş böyle yapılmaz. Ya bu pandemide bu işi böyle yapacaksan o işi böyle yapmayacaksın. Ya işte Türkiye abi ya. Klasik Türkiye yani. Bakalım buraya bindirecekler inşallah bari düşmeyiz yani. <laughs> Böyle saçma sapan bir şey. Arkadaşlar hakikaten saçma sapan bir şey. Ya bu işi, ya bu pandemide yapılacak iş değil bu. Bak çok net söyleyeyim, bu pandemide yapılacak iş değil. Neyse binelim bakalım ya. Binelim bir iki tane fotoğraf çekelim. Hakikaten tadımız kaçtı yani. Böyle bir tartışma, bir kavga sabah sabah anlatamam yani.
Evet, şu anda ne yapıyoruz? Uçuyoruz arkadaşlar. Yani gerçekten güzel bir şey. Hakikaten çok güzel bir şey. Böyle bütün vadiyi böyle görebiliyorsunuz burada. Şu karşıdan vadilerden geldik zaten. Yukarı çıktık. Böyle çok enteresan. Yani görüntü muhteşem. Hakikaten. Yani öyle yapmayı düşünürseniz bunu yani yapılabilir ama güvenlik, yani hiç güvenlik, yani güvenlikli bir şey değil yani bu. Ne bileyim yani beni biraz açıkçası korkuttu desem yeri var ama gayet de güzel, bakar mısın yani? Görüntü muhteşem gerçekten. Güneş de doğdu. Bakar mısın şu görüntü?
Yani böyle işte şey vererek, duman <laughs> vererek, ateş vererek arkadaşlar şey yapıyor ama görüntü gerçekten muhteşem şu anda. Aşağıda bir video çekeriz ama dediğim gibi yani biraz açıkçası korkutucu. Çok güvenlikli bir şey gibi gelmiyor bana çünkü hiçbir yere bağlı falan filan değilsin. Yani ne bileyim yani böyle bir yanlışlıkla düşmek falan olsa düşünürsün yani çok da böyle şöyle göstereyim. Çok böyle bel hizasında bir şey yani işte. Ya biraz Allah korusun yani böyle sola doğru falan kaysa mesela şey yani Allah korusun yani. Yani herkes düşer diye tahmin ediyorum yani. Yurt dışında falan nasıldır bilmiyorum ama bana çok güvenlikli bir iş gelmedi bu. Çok net söyleyeyim. Muhteşem çıkar yani fotoğraf. Valla bu yere indik şu anda. Şu an yere indik yani ama şu anda da arabayla devam ediyoruz yola. Evet. Şu anda da yani hem balon hem de safari, evet.
Safari. Balon safari.
<laughs> Aynen. Balon safari yapıyoruz şu anda.
Ne zaman nasip olmaz.
Evet, kime nasip olmuş bu gerçekten?
Haftada bir, ayda bir denk geliyor.
<laughs> Evet, şükürler olsun yere indik. Şu an kaptanımız burada. Kaptan adın neydi?
Ahmet Çen.
Maskeyi takalım Ahmet kaptanım.
Kalın, evet.
Evet. Valla bana biraz güvenliksiz geldi bu kaptan ya.
Gayet güvenli bir iniş yaptık romorkun üzerine.
Çok güvenli ya. Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Muhteşem bir şey yaptık.
10 metre. Evet.
Ya muhteşem bir iniş yaptık hakikaten.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bak daha önce mesela iniş yapmış alımlar.
Evet.
Düşmüşler.
Ya o bazen sert inişlerimiz oluyor bizim burada rüzgarlı.
Ha, rüzgarda.
Kalkışta mesela rüzgarlıydı.
Evet.
Bazen duruma göre, yer durumuna göre şeyde inişlerde böyle hava rüzgarlı oluyor. 10 metre, 5 metre duruma göre sürükleniyoruz veya arkadaşlar yetişemediğinde yere iniyoruz.
Ha.
Sepet rüzgardan dolayı devriliyor. Aslında o düşme değil.
Ya ama şey ya mükemmel bir iniş yaptık.
Yani tehlikeli bir durumu yok yani.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani burada bu iş bitiyor. Çok teşekkür ederim Ahmet Kaptanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kaç yıldan beri uçuyorsun?
10 yıl.
10 yıldan beri balon mu yapıyorsun?
Evet, balon işi yapıyoruz 10 yıl.
Nasıl başladın abi balon işine?
Yer ekibi olarak başladım ben. Daha sonra pilotla geçtik.
Ha, yer ekibi olarak. Ha, sertifikası falan var.
Evet, burada sertifikası var.
Hı hı.
2 yıl eğitim aldık. 2 yıl eğitimden sonra da tekrardan ticari uçuşlara başladık.
Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an balon işimizi bitirmiş durumdayız. Evet. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Şu anda çok güzel bir şey oldu. İniş oldu. Evet. Yani eskiden birçok şey varmış, artık yok. Şimdi imzalamamız gereken bir şeyler varmış. Onları imzalayalım. Yeni videolar görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.